Kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık. Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık.
100.
Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Geliyor. Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık. Kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık. Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık. Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Geliyor. Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık.
Balıkçı geliyor. Seni yakalayacak. Sakın, sakın o yemi yeme. 100, 100 kırmızı balık.
Kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç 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 kırmızı balık. Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Geliyor. Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık. Bak balıkçı geliyor, seni yakalayacak.
Geliyor. Yakalayacak.
Sakın o yemi yeme.
Yeme.
Yüz kırmızı balık. Kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık, kaç kırmızı balık. Kaç, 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 kaç.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.